Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizle yapılar yapacağız ve onları siz puanlayacaksınız. Bugün yanımda Baran var.
Merhabalar.
Yaratıcıdayız çünkü eşyaları şimdiden üstümüze alamayız. Arkadaşlar, her şey için 3 tane şey yapacağız. Her şey için 15 dakika tutacağız. 15 dakikada ne kadar yapabiliyorsanız yapacağız. Sonra da siz puanlayacaksınız.
Yapımını biz size göstermeyeceğiz.
Hı hı.
O zaman hayvanat bahçesi için başlayalım.
Arada bir açarız videoyu. Evet. Evet arkadaşlar, bizim yani hayvanat bahçemiz bitti. Şimdi sıra geldi eve yapmaya ama ilk önce hayvanat bahçelerimizi gezmeliyiz. Ben daha Baran'ınkini görmedim, o da benimkini görmedi.
15 dakikada yaptık yapabildiğimiz kadar.
Ya, evet.
Siz puan verin. Biz de 15 dakikalık.
Evet arkadaşlar. Şimdi gezelim. Hoppala. Vay Baran lan.
İlk Beren'inkini gezelim gel.
Arkadaşlar ben yetiştiremedim yani, kötü hayvanlar koydum.
15 dakikada bu arada gerçekten yanlış olmasın.
Evet.
Şimdi ilk Beren'in hayvanat bahçesini gezelim. Pandası var.
Evet, şöyle koydum.
Armadillo.
Ne bileyim. Arı bile koydum.
Arı.
<laughs> Flamingo. Tüy döker her zaman.
Flamingo. Kızıl panda. Kurbağalar güzelmiş. Akıl edemedim ben bunu.
Ya. Arkadaşlar Hazal teyze kızı panda koydu ya.
Tamam. Bu ne böyle kurt.
İnek koy. <laughs>
Maymun.
Maymun, ben burada kalacağım.
Bir de kedi.
Evet, vahşi kedi.
Şimdi benim hayvanat bahçemi gezelim. Bize puan verin.
Arkadaşlar, ya ben bunu bırakmak istemiyorum. Neyse belki orada da vardır.
Hadi gelin.
Geldim.
Şuradan başlayalım.
Yine bir monkey. Oha Baran ya. 15 dakika dedik de.
Cidden 15 dakikada bitirdim onu. Şimdi şöyle burada aslanlar var.
Güzel. Evet, çok güzelmiş. Şöyle bakayım içine, dur bakalım arkadaşlar. Şöyle. Güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok sevdim.
Şurada zürafalar var.
Nerede? Heh, evet, zürafa güzel lan.
Burada pandalar.
Lan bu ne? Neyse. Panda.
Burada pandalar.
Benim.
Burada timsahlar var.
Timsah. Güzelmiş. Arkadaşlar ben nasıl akıl edemedim?
Şimdi burada köpek balığı, bir de aksolotlar.
Vay canına.
Burada kaplanlar.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Kaplan.
Bu ne lan? <laughs>
Kaplan.
Hiç benzemiyor. Bu.
Burada kızıl panda rakun.
Aa, bunu Hazal gördüğünde şaşkınlıktan altına sıçacak. O kadar güzel.
Burada da maymun.
Aa, ben buradan çıkmayabilirim. Oha, bir de ağaç da koymuş. Ben nasıl akıl... Ana suyunu da koymuş. Aferin sana. Vay, ben Baran'ı tebrik ediyorum. Bak şimdi üçünü. Lan biz Monkey'e koymayı unuttuk lan.
Hadi 15 dakikalık evimize gidelim.
<laughs> Hiç sevmiyorum. Çok güzel ya. Baran şurası benim olsun mu artık? Evet, burası artık benim arkadaşlar. Nasıl? Evet Baran, bundan sonra burası benim, orası deniz. <laughs> Arkadaşlar bence Baran seçeceksiniz ama olsun. Yok, evde ben çok iyiyim abi. Fazla Minecraft izliyorum bu aralar. O kadar da değil. Woohoo. Hadi o zaman evlerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar 15 dakikalık evimize geçiyoruz. Arkadaşlar evimiz de bitti. Şimdi geliyoruz.
İlk Beren'in evini gezelim hemen.
Evet. <laughs> Maymunlar cennetine geldik. Şöyle çatı da var.
Evet, gezelim. Bu arada oyun bir kasmış.
Şöyle.
Evet, şöyle.
Evet, şöyle balıklarımız var. Şöyle.
Evet, fazla bir şey yokmuş.
Köprü. Şöyle.
Şimdi benim evimi gezelim.
Bir şey diyeceğim ben Baran. Oha. Ya <laughs> yeter.
Şöyle bir ev yap.
Ayrıca 15 dakika olduğu için yetiştiremedim yani. O kadar zordu ki.
Evet, ben de yetiştiremedim. Yoksa daha güzel yapardım.
Üf, bokunu çıkartma. Ben de çok
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kim daha güzel yapmış söyleyebilirsiniz.
Sen.
Hayvanat bahçesini de falan söyleyebilirsiniz. Başka bir videolar çekeceğiz.
Ya ne bileyim abi, 15 dakika olduğu için yetiştiremedim. Görüşürüz arkadaşlar.